Arkadaşlar herkese merhaba. Sizlerle bu hafta kuruluşu 1300'lü yıllara dayanan Osmanlı'nın Bursa'ya yerleştiğinde ilk yerleşim yeri olarak kullandıkları Cumalıkızık'tayız. Cumalıkızık toplam 280 tane hanesi olan, bunun 180 tanesini hala kullanmakta, aktif olarak kullanmaktadırlar. Kalan kısmını ise koruma ve restorasyon çalışmaları yapılmaktadır. Arkadaşlar Cumalıkızık'a hafta sonu veya da hafta içi geldiğinizde sabah kahvaltısını 16-17 çeşit serpme kahvaltı ile yapabilirsiniz. Ortalama fiyatları 25 ile 30 lira arasında değişmektedir. 2014'ün Haziran ayında UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almıştır Cumalıkızık. Dünya listesinde yer aldıktan sonra buraya yabancı turistler de gelmeye başlamıştır. Zaten hafta sonları burada yabancı turistler, bu Bursa'nın kendi halkı, İstanbul'dan gelenler bayağı kalabalık oluyor. Burada adım atacak yer olmuyor. İnşallah bir gün geldiğinizde zaten ne demek istediğimi çok iyi anlarsınız. Hadi bakalım gezmeye devam. Arkadaşlar şimdi bu bizim köyümüz 1300 yıllarında yapılmış olduğu için eski Osmanlı'daki hassas düşüncelere bakın. Kapılarda iki tokmak vardır. Bu tokmakların biri büyük, biri küçüktür. Büyük olan kalın ses, küçük olan ince ses çıkartıyor. Bunun amacı ise mesela dışarıdan gelen bir erkek misafiriniz var. Erkek misafir gelince kalın olan tokmağı iki kere tıklatırmış ve ev halkı gelen kişinin erkek olduğunu bilir. Ona göre toparlanmasını yapar, üzerini değiştirmiş. Dışarıdan gelen kişi eğer bayansa ince sesli tokmağı vurur ve ona göre bir giyimini veya hazırlanmasını yaparmış. Yani bir tokmakta bile ne kadar büyük bir anlam yüklemişler.
Bu bizim aslında ne kadar ecdadımızın ne kadar düşünceli, ne kadar saygılı olduğunu anlatmaktadır. Bakalım daha neler neler var, neler göreceğiz bu Cumalıkızık'ta. Hepsini sizlere aktaracağız inşallah. Arkadaşlar, şimdi her evin pencereleri kenarlarında saksılar içerisinde farklı farklı renkli çiçekler görüyoruz burada. Aslında bu çiçeklerin her birinin bir anlamı var. Süs eşyası için kullanılmamış. Geçmişte mesela pencere kenarlarında eğer sarı renkte bir çiçek görürseniz bu evde hasta var anlamına gelir. Hasta olduğu için mahalleden geçerken sessiz geç. Evimde hasta var demektirmiş. Mesela saksı içerisinde kırmızı veyahut da pembe renkli çiçekleri görürsek evimde genç kız var. Yani istemeye gelebilirsiniz veyahut da mahalleden geçerken küfürlü konuşmayın manasını taşırmış. Yani şimdiki dönemdeki gibi haydi işte birbirimizi tanıyalım, sevgili olalım, 10 yıl konuşalım, 5 yıl konuşalım, hadi evlenelim yokmuş. Önceden <laughs> böyle çiçekler varmış. Çiçeklerle olduğu için de hani evde genç kız var, gelip isteme yapabilir misiniz demiş. Gelen kişinin de eski adetlere göre erkeğin hani diz kapaklarına bakarlarmış. Namaz kılıyor mu, kılmıyor mu? Farklı farklı bir sürü adetlerimiz varmış. Ya geçmişi tam andırıyor bura Cumalıkızık ya. Renklerli, renkli renkli çiçekler, zemindeki taşlar bile hiçbir zaman değişmemiş. Hadi bakalım Cin Deresi aralığına geçelim şimdi de. Arkadaşlar şu anda dünyanın en dar sokağındayız. Bu sokağın adı Cin Aralığı Sokak. Buraya Cin Aralığı'nın demelerinin sebebi savaş zamanında burayı düşmanlar basıyor. Basınca köylü halkını camide toparlıyor. Camide yakmak için toparlıyor. Köylü halkı bir fırsatını buluyor, buradan kaçıyor. Buradan kaçınca düşmanlar geliyor, arkalarından bakıyorlar. Diyor ki buradan bir insanın geçmesinin imkanı yok. Bu bunu yapsa yapsa cin işidir diyor. Bunları cin işi yapmıştır diyorlar. Cin işi dediği için buranın aralığı cin aralığı olmuş. Ondan belli buranın adı cin aralığı olarak geçiyor. Ve o kadar dar ki gerçekten bir insanın geçmesi çok zor olacak. Hadi buyurun geçmeye çalışalım sizlerle beraber.
Şu anda geçiyoruz. Karşılıklı iki kişi gelirse zaten buradan imkanı yok, geçemezler. Mecbur birer sıra halinde geçilmesi gerekiyor. Şöyle bakarsanız zaten ne demek istediğimizi anlarsınız. Şu anda Cin Aralığı sokağından geçmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar size şu anda Cumalıkızık'tan biraz bahsedeyim. En önemli kuralımız buraya gelirken, eğer bir bebeğiniz varsa ve bebek arabası taşıyorsanız kesinlikle ama kesinlikle bebek arabasıyla gelmemeniz gerekiyor. Bebek arabasıyla gelirseniz yerler çok eski taşlar olduğu için herhangi bir düzeltilme yapılmamış. Düzeltilme yapılmadığı için de el arabasını süremiyorsun. Mecbur kucağında götürmen gerekiyor. Bu da sizi yoruyor zaten. Şimdi genel olarak size bahsedecek olursak Cumalıkızık'ta hafta sonu veya hafta içi ne zaman gelirseniz serpme kahvaltıları var. Fiyatlar 25 ile 35 arası değişiyor. İşte çayınızı kahvenizi içebilirsiniz. Sınırsız her şey zaten. Fiyatları uygun genel olarak. Bir de buraya geldiğinizde değişik hediyeler alabileceğiniz birçok bir şey var. Adamlar kavanoza süsleme yapmış. Efendime söylediğim bir sürü işte sopa falan var. Değişik değişik oyuncaklar var. El oyuncakları, ev yapması. Buranın genellikle geçim kaynağı da burada yeşillik, çok arazileri de varmış zaten. Kendi çileklerini, kendi kirazlarını, efendime söylediğim tutlarını hepsini toparlıyorlar. Reçel yapıyorlar. Reçel yapıp satıyorlar. Değişik değişik. Zeytin var. Zeytin satıyorlar. Zaten köy meydanında görürsünüz. Şimdi onların da size bir videosunu çekerim. Genel olarak iyi diyoruz. Biz beğendik. Umarım sizler de beğenirsiniz.
Arkadaşlar şu anda bir kafedeyiz. Kafede bir kahve içelim dedik. Kahve içince de aklımıza geçmiş tamamen geldi. Çünkü bu köy bize tamamen geçmişi hatırlatıyor. Geçmişteki güzellikleri anlatıyor. Şimdi kahvede genellikle yanında su getirirler. Aslında bunun da bir anlamı vardır. Eğer mesela evinize bir misafir geldi. Önce kahve ikramı olur. Kahve ikramında eğer misafiriniz önce suyu içiyorsa bu benim karnım aç demektir. Yani bana yemek hazırlayabilirsin demektir. Eğer suyu içmeden önce direkt kahvesini içiyorsa bu benim karnım toktur, ben kahvemi içeceğim anlamına geliyor. Her şeyin bir manası varmış geçmişte ama şu dönemde bu manalar artık pek kalmadı gibi. Biz kahvemizi yudumlayalım, siz seyretmeye devam. Arkadaşlar Cumalıkızık videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İnşallah başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.